Hep merak ederim, bu insanlar nelere veya nelerine güveniyor? Paranın, malın, şöhretin, servetin, rütbenin, etiketin, torpilin, makamın hiç mi hiç Allah katında kendilerine bir masumluk, bir imtiyaz kazandırmayacağını bilmezler mi? Öleceklerini ve Allah'ın huzurunda hesaba çekileceklerini nasıl unutabiliyorlar? Kur'an'ı hiç mi okuyup anlamak istemezler? Yoksa Allah'tan başkasından kendilerine bir haber mi geldi? Allah'ı kendisine vekil edinmeyenlerin mezarlarından ayrılırken kulaklarımda şu ayet yankılanıyordu. Ah, keşke ben bu hayatım için iyi işler yapıp gönderseydim.